Arkadaşlar bugün süper market oynayacağız. Açılsın. Ben bunu oynadım. Az önce de oynadım. Dün akşam da oynadım. Bunu pizzanın bir sürü yeri var. Başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Zaten başladık. Bunu da alak. Bu ne? Ne var acaba? Aa, kola. Ben parayı biriktirdim baya. Yani zaten videoda da 1000 yapmıştık. Parayı ben harcadım, sonra bir daha 1000 yaptım. Yani şöyle bir şey geldi bugün. Bu. Bu ne? Ha. Ben dün bunu da aldım. Neredeydi? Ha, burada. Zaten tereyağı vardı. Burada yumurta. Yumurta neredeymiş? Yumurta yok galiba. Buraya da bakak. Belki buradadır. Ha, bu zaten buraya konulmuyor ki. Bak burada. Hop. Merhaba merhaba. Çikolata. Hayır abi ya, yanlış yer. Bura. Çiki çiki çikila çikolata. Bu ne, patates mi? Bu ne? Mozzarella. Bu nerede? Yok galiba, ben buraya koyayım. Dükkan bayağı bir boştu. Doldurmuş olduk. Bu yok galiba, o yüzden şuraya koyayım. Kola. Bu mu? Evet, aynı şey. Arkadaşlar ben bunu videoda koymak istedim. Biz şu genişlemeden alabiliyoruz mu acaba? Genişleme. Şu 1500'e genişlemeyi alırız bugün. Zaten bayağı bir paramız var. Yakın yani. Ha, bu ne? Evet, dün sushi açtım. Sushi burada. Meyveleri de koyalım. Abi hemen gel. 3 tane. Aynı kişiden var 3 tane.
Evet abi gel. Herkes gelsin. Gelmeyen kalmasın abla, hadi gel. Telefona bakma. Az öncekiyle aynı. Çekil abi, bu ne? Bu kivi. Kivi kivi. Şuraya koyak kiviyi. Bir dakika bekleteceğim. Bu ne? Bu mandalina. Bir dakika. Hemen bunu da koyalım. Bu portakal burada. Hemen geliyorum. Bir tane bu elmayı da koyayım. Geldim, bir dakika şunu atayım. Geldim. Evet, sen 3 tane peynir almışsın. 22,52 tamam. Hop, bunları da alalım. Çok oldu. Çok almayın ha. 34. Ben oradaki 34'ü görmedim. Bay bay abla. Gel abi, gel abi, bakma arkadan gel. 4000 yaptık. Yani 1400 yok, çekil, 1400 yaptık. Hoş geldin abla. Ne istersin? Bir şey verek mi beklerken? Hi. Abi eşya al. Almamıza gerek yok ki, kola var. Bundan koyak. Kola alın. Gel abi. Birazcık hızlı olalım lütfen. Birazdan kapatacağım. Kapanmış zaten. Hadi birazcık hızlı, bir tek sen varsın ha. Farkında mı bu bir tek kendisi olduğunda? Abi hadi. He. Tamam. Buradan. Ana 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 ana. Ya çok verdim. Bir tane bir kuruşu ver. Bir tane çok verdim de bir şey olmaz. Hadi birazcık eşya alalım. Ne alak? Bundan alak. Bundan alak. Bundan alak. Bundan alak. Bundan alak, bir de bundan. Hayır, bayağı para gitti. Hadi abi gel. Ekmek almayacaksın mı? Gel abla. Bak markete bakıyorsun, gideceksin değil mi? Bak markete bakarak ne alacağını düşünüyor.
Hop. Uy, attım. Hop. Ay ya, şunu da düz koyacağım. Düz koyamadım bir türlü. Oy bak çok güzel durdu bence. Geldim. Sushi mi yiyeceksin sen? Gel abi, gel abla. Gel abi. Gel abla, gel abi. Gel, bu ne? Adı? Dragon. Ben bundan almadım diye almışım galiba. Almamışım ben bundan. 2 1 0. Tamam. Dragon Noodles koyduk. Evet. Hani arkadaki ablaya yol vereyim. Şaka yaptım. Böyle kalır. 13 04. Gel abi, gel abla, gel abi, gel abla. Gel abi, gel abla, gel abi, gel abla, gelin. Gelin, her şey var burada. Bak burada güzel şekilde dizilmiş Coca-Cola bile var. Gel abi, gel abla. Kola düşecek şimdi. Aman boş ver. Gel abi. 5 daha verelim. Tamam. Gel abi, gel abi, gel abi. Gel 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 gel. Evet, birkaç kişi daha lazım hadi. Lütfen birkaç kişi daha. Genişleme alacağım. Hadi hadi hadi. Ha? Kola fışkırdı. Abi bir tane daha kola. Ya. Nereye gitti? Bu ne lan? <laughs> Dolabın içine girmiş. <laughs> Nasıl girdi oraya? Nasıl girdi? Gel abi, gel abla. Gel abla, gel, gel, gel.
Aha şimdi o şeyden alırız. Genişlemeden. Genişleme bayağı lazım. Abi hemen seni de alayım. Bakalım nereye doğru uzayacak. Ona göre çünkü yapmamız lazım. Oy çok iyi. Bir dakika bunu bir iptal et. Sen gel. Ben burayı bir keseyim. Yoksa birazcık uzun sürecek. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar ben buraya böyle bir yer yaptım. Yani birazcık dükkan da açılmış oldu hem. Şey oldu yani genişledi biraz. Daha güzel gözüküyor böyle sanki. Gel abi, gel abla. Hadi ver çabuk. Hemen. Hemen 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 hemen. Bence böyle daha güzel durdu ya, değil mi? Bence öyle güzel, böyle güzel durdu. Çekil. Su gelmiş. Susadıysanız bu en üst rafa bakın. Buzdolabında. Kahve. Hem böyle bazı şeylerin etrafını, yerini bulmak daha kolay olur. Bence. Bence kolay olur ya, değil mi? Kolay olur. Kolay olur, evet kolay olur. 4 40. Seviye atladık. Bu da güzel. Raf alacağım ben. Niye alacaksın diye sormayın. Öyle birazcık raf alayım. 400 TL yapmamız lazım. Yanlış bilmiyorsam 400 TL'ydi. Tamam. Ama bu bölüm belki 400 yapamayabiliriz. 99. Bizde fazla yok. Ne az ne fazla. Bak tam. Birazcık top oynayak ya.
Atamadık ya. Hop. Hadi. Yine girmedi. Zıplayarak attım. Yine girmedi abi. Gir. Nereye gitti o öyle? Bir şey oldu az önce. Hadi. Girdi. Dibinden deneyeceğim. Girmedi. Bunu da koyalım sonra dükkan. Ha. Yeşil yanıyor zannettim. Yeşil değilmiş. Bu ne? Kaçma ya. Koyacağım seni. Burada yok. Çikolata bu. Burada da yok. Şu çikolatanın üstüne koyak. Aa, benim aklıma bir fikir geldi aslında. Onu sabah yaparız. Bak. Üstündeki şey düştü. Bunları böyle buraya koyacağız, iki tanesini. Bunu da alacağız. Sonra geleceğiz. Bunu da buraya koyacağız. Birazcık geriye götürek. Tamam. Şimdi bu buzdolabını da alacağız. Tamam. Arkasında boşluk var mı? Dur bir deneyek arkasına götürmeyi. Tamam, böyle olsun. Şimdi bunu da alacağız. Böyle atacağız. Onu geri koyacağım. Bunu da böyle yapıp böyle yapıp buraya koyacağız. Şimdi bunu da alacağız. Bir tane geldi. Tamam. Nasıl oldu? Gel abla, gel abla, gel abla. Paket geldi. Biz gel abla diyoruz. Bu paket geldi. Böyle daha mı zorlaştı ya? Bence böyle daha kolay. Birazcık zorlanıyorum bulmakta ama o diğerinde de oluyordu. Merhaba. Günaydın.
Abi bir dakika bekleteceğim. Mobilya. O 400 istiyor benim dediğim gibi. Tamamdır.
Gel abla, gel abla, gel abi.
Bugün de bitsin. Sonra videoyu kapatalım.
Gel abla.
Merhaba. Kola koyayım. Hem de her şey varmış. Hayır hayır hayır. Şunun üstüne. Uy, tam oturdu ha. Tam oturdu. Geldim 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 geldim. Yardıma geldim. <laughs> Evet. Merhaba. Merhaba abla. Hop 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 hop. 65. Sen 65 istiyorsun. Gel abi, gel abi. Onu çıkar abi. Beni duyuyor musun sen abi?
Abi. Abi, abi.
18 77. Şeye bakacağım ya, dur bir. Ha, ona açılmıyormuş. O açılmıyormuş.
Gel abi, gel abla, gel abi, gel abla. Gel abi, gel abla.
Merhabalar. Bak sana yanlışlıkla çok veriyordum ha. Burada öyle oyun bozmak yok. Kadını niye itiyorsun? Hı? 380 oldu. Evet, bir kişi de aldığımızda doluyor herhalde. Yok. Daha bayağı var. Bütün ürünler bitti. Gün bitene kadar yeter mi acaba?
Gel abi, gel abla, gel abi.
Merhabalar. Şuradan dolabı söyleyelim. Ay dolap diyorum, mobilya.
Ay! Ay!
Hemen bir şeyler almam lazım. Ne alayım? Bundan alayım, bundan alayım. Bundan. Bundan.
Ay! Para bitti.
Para bitti. Ne yapacağız? Neyse, eşya aldık. O eşya almamız da güzel. Merhaba. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar. Ne yapıyorsun sen orada? Bak iki tane çıktı bir anda senden. Nasıl oluyor o iş? Nasıl senden iki tane çıkıyor? Arkadaki de bir şey yapıyor bak. Benden iki tane çıkmış diyor. <laughs> Siz o değil mi? Şey geldi bu arada. Merhaba rafçık. Biz bu rafı aldık da. Şuraya sığmaz değil mi? Şuraya oluyor mu? Dur şimdi bu kalsın. Video sonu onu ayarlarım ben. Diğerlerini geri eski yerine çekeriz olmazsa.
Gel abi, gel abla.
Ay bak senden az alıyordum ha. 81. Çok oldu. Neye bakıyorsun sen, ne oldu? Sıra yok işte, bitti.
Bitti gitti, her şey bitti.
Ben bu rafı böyle çeksem. Buraya bak, buraya koyabilirsem var ya çok güzel olacak. Bu ne? Bu eğri durdu. Yapabiliyorsak birazcık geriye alacağım. Oldu. Bence böyle daha güzel oldu. Eşya bitmiş. Su koyalım. Su diğer taraftaydı, evet. Su burada. Bu gelmiş. 414 TL'miz oldu. Buradan eşya alalım. Sonra da videoyu bitiririz. Zaten gün de bitmek üzere. Hepsinden alıyorum. İçecek de alak. Bundan alak. Bundan, bundan alak. Olmadı. Kolayı çıkartak. Bunu çıkartak. Alak. Hoş geldin an, eşya yok ki. Suyu koydum diye hemen su almaya gelmişler.
Ama işte kötü yanı gün bitti. Şeker senin yerin burası değil mi? Tamam, şeker senin kabını oraya atıyorum. Evet, gün bitti. Bunları da alalım, videoyu da bitirelim. Abi o telefona bakıyorsan niye karışıyorsun? Geçmeyecekmiş. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.